<laughs> E, güzelmiş. Evet, Survivor ünlülere bir bakalım hemen o zaman. Ünlülere. Ya da Survivor'dan sonra ünlü olacakları da olabilir.
Bu kez sahnede değil.
Aa, Kerem. Kerem. Keremcem. Değil mi bu?
Kerem.
Mi, Mir Kerem değil salak.
Evet, Keremcem.
Keremcem ya bu.
Savaş alanındayım.
Ben küçükken buna benzetiyorlardı. Benziyor muyum?
Aşırı.
Aşırı değil mi? Birebir.
Buna mı diyorsun, şuna mı diyorsun? Yani Keremcem'e mi diyorsun? Kuru kafaya mı diyorsun?
<laughs> Kafaya değil ya. Keremce'nin suratına.
Ha, Keremcem yok, benzemiyor. Ona benzemiyor.
He.
Efendi yanımı adada.
Ama efendiliğin benziyor.
Parkurda göreceksin.
Şimdiye kadar sahada konuştum.
Ustalığını konuşturuyor Mavi Şimşek.
Filenin sultanı olarak da çok kupa kazandım. Mavi Şimşek geliyor. Hazır mısınız?
Hep zor olanı seçtim. Yüksek zirvelerde hayatımı riske attım.
Tanıyamadıklarımız olursa bir tanıyan söylerse sevinirim. Mesela Serhan Onat'ı ben şey yapamadım. Benim hatam ama şey yapamam. Oyuncu galiba değil mi?
Oyuncu abi, evet.
Şimdi sahneden arenaya geçiyorum. Performansım sadece değil, Karakterimle de ölçülecek.
Bir yerde gördüm ama hangi projeydi?
Sahne ışıklarından kendini vahşi doğaya bırakan bir kadınla başa çıkabileceğinizi mi sanıyorsunuz?
Aa, Mert Nobre. Ne alaka lan?
Lazım bir topçu lazımdı.
Sever misin Nore, Nobre'yi?
Severiz abi. İyi topçuydu.
Beşiktaş'tı oğlum, ne Fener'i ya.
Beşiktaşlıdır evet.
Beşiktaş'tı oğlum bu adam.
Tamam ama Beşiktaşlı severdim abicim. Futbol sever olarak severdim.
Tamam. Eyvallah. Nobre, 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 Nobre. Ya kardeşim ne yazıyorsun? Malatyalı Sincap. Ne diyorsun abi? Ünlü Özel'de okudum ama sizi ormanda ben Nesrin yazmışsın. Tanıtımda Nesrin'in tekstini mi yazıyorsun? Ne diyorsun abi?
Bre, nobre, nobre, nobre. Survivor nobre. Nerede meydan okuman var? Ben oradayım.
Beni hep gördükleri kadar tanıdılar. Ön yargılar konuştu, ben sustum. Az kaldı. Bekleyin.
Güzel cümleymiş lan. Ön yargılar konuştu, ben sustum.
Gerçek planı yakında
Bu İbrahim kızıymış.
İbrahim Tatlıses'in kızı.
Evet.
Ama Dilan Çıtak...
Ve T H Y'den banlı bu arada bu kız. Böyle bir bilgi var elimde.
Dilan Çıtak yazıyor.
Dilan Tatlıses değil evet.
Göreceksiniz.
iki bin yirmi üç Çağrı Ergün saçı.
Aha, boksör.
Ben Serenay Çetin. Ringin sert gerçeklerinden geliyorum.
Oy. Mesela bu senenin ünlülerin kondisyonu daha iyi olabilir. Voleybolcu, boksör,
Futbolcu.
futbolcu.
Ama yaş, yaş var.
Ama olsun abi, kondisyon ona göre, orta oyunları ona göre ayarlarlar. Ortalama bir şey yaparlar.
Burada beni korkutan tek şey kazanma hırsı.
Oğlum boksörün kondisyonu çok olmak zorunda ya.
Murat Artık.
Aha.
Ben geçmişim, ben geleceğim, ben Survivor. Yarışmaya değil, savaşmaya geldim.
Adım
Oo, Murat Arkın kazanır abi direkt.
Gönlümüzün kazananı ya.
Deniz. Gücümü ismimin köklerinden alıyorum. Ve bunu
Senin köklerinden mi alıyorsun? Deniz Çatalbaş.
Deniz'in kökü ne ya?
Oyuncu ve sporcuymuş, bir de modelmiş.
Maşallah.
göstermeye Survivor'a gidiyorum.
Aha.
Adaya mı geldik? Hmm, oyuna mı geldik?
Hmm.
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 Benim hayatım Survivor.
<laughs>
Yapabileceklerimle alakalı çok konuşmayı sevmem.
Ben buncuyum abi.
Neyse onu yaşamaya geliyorum.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Hakikaten Bayhan'ı merak ediyorum adada.
Ben net buncuyum.
Yani hani o, o kendi kendine balık tutarken türkü okur mu bir yandan ben merak ediyorum, anladın mı?
Teryakinim.
Tartışma esnasında türkü okuyarak ilerle gitmesini falan gözümde görüyorum yani.
Çok çilleyecek kesin.
Eğlenecek abi iki haftaya. Belli olmaz. Belli olmaz. Survivor ünlüler gönüller bir Ocak Perşembe demişsiniz ama bana kadro biraz zayıf geldi.
Ya ünlülerde işte üç tane falan ünlü var ya ondan.
Gönüllüler takımı çok genç, ünlüler takımı çok yaşlı diyorlar.
Tabii gönüllülerde bir tane yaşlı vardı sade. Gerisi hep gençti.
Ama daha bu işin yedekleri medekleri var ya. Daha sonra yedeklerden biri geliyor, biri çıkıyor. Ben bırakacağım diyor, öbürü gidiyor, onun yerine başkası geliyor falan. <coughs> Öyle bir sirkülasyon yaratıldığı için program esnasında onun şeyi değişir yani, daha dinamiği. Dinamiği değişir.